Çektim onu, çok çektim.
Yemek yiyorum. Doluydu.
Arkadaşlar bunlar da taklacılar. üç yüz liradan başlıyor. Arkadaşlar bak ben şunu söyleyeyim de burada bu tek yok. yüz yüz elli liradan başlıyor. Herhalde.
Selamünaleyküm. Bir gözü kör ama güzel.
iki bin lira olan
Dişi bu var. Dişini görür bir gözü kör ama.
Götürür izletir de veririz. Sen de Alan memnun değilse geri getirsin parasını verek kardeş.
He he he, yok biliyorum abi. Senin kuşların güzel abi.
Anladın mı? Biz garantili veriyoruz. Götürüyor kuşu hasta ediyor geri gel kimse yanaşmasın. Veriyor. İki yumurtayı gördükten sonra kuş kendini yerine alır.
Çektim onu, çok çektim.
Yemek yiyorum.
Arkadaşlar Kadir Meydan YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün günlerden pazar, Adana Kuş Pazarı'ndayız. Buraya hemen böyle bir hızlı bir şekilde bir çekim yapalım burada. Bir fiyatlara bakalım ne, ne var ne yok. Genelde burada zaten hep tutma kuşlar geliyor buraya.
Tamam abi. Abi tutma kuşlar hep tutma. Tutma kuş. Kuş da çok iyi.
Bana bir tane
Kadir abi ne yapıyorsun Kadir abi?
Sağ ol kardeşim. Sen mi bakıyorsun tezgaha?
Kafada bir tane alıyorsun ama hiç
He?
Sana dur abi bakayım.
He.
Güzel bir adam. <laughs>
Biliyor biliyor ben çektim onu, çok çektim.
Benim kuşları çekti ya Kadir abi. Al amına koyayım yiyeceğine sen ye. Vallahi iyi. Anasını sikti dişinin döve döve.
Bak hele fazla şey yapma, bu sana gözüküyor ha.
Acele ne ya? Tarih ama ha, iyi tarih. Ya baba hiç uçmasın böyle getir burada sat o kuş üç yüz elli lira satan ha. Biz bizeyiz. Bakma pazarın tadı yok diye verdim vallahi.
Kaç aldınız?
beş yüz. yüz altmış verin.
İyi, hayırlı uğurlu olsun.
Aha bu kar, inancın olsun bu kar. yirmi beş oradan kestin ha.
Bilmiyorum, on lirayı yere attı diyor, bu kar diyor.
yüz diyor, elli veriyor. Zekeriya abi bizim. Zekeriya abi. Kardeş biz bundan on yirmi ekmek yiyeceğiz.
Baba iki yüz lira sana.
Şöyle dur hele kervan.
Baba yüz yetmiş lira al. iki yüz elli diyordum ha Cumali burada. Ha yüz yetmiş lira abi. Yani kuşlara bak, hep güzel kuş, hep tutma diyorum ha.
Ben şurada tavşan alıp gelirim oğlum. Kutuya bakarak ol Mustafa.
Ya afiyet olsun. Ne o, tantuni mi yiyorsun?
Var var. Tantuni yiyorum baba.
Helal olsun mal.
Kuşu bitirdim. Yemek yiyorum şimdi. Doluydu. Şu parayı da bozdum. Sizi seviyorum.
Sattın mı kuşlar hepsini?
Bütün kuşçuları seviyorum. Bütün Abdülmüslim'in din kardeşlerimi seviyorum. Allah işinizi gücünüzü rast gelsin. Bitirdim. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle bitirdim. Tamam baba haneli. Tamam baba.
Dayı sevinçli.
Satmadıysa da halal hoş olsun.
Baksınlar kardeş, kuş muş yok burada. Bak kardeş. Kim bakıyor sen? Tamam ben. Kutuyu bir yanı çek. Kutuyu bir yanı çeksene.
Ya Abraham oğlu da kaptılar.
İki tane mi daha sen?
Arı kaçsın, arı kaçsın. Bir şey olmaz. Hobilerine de bakalım.
Aldılar abi orayı.
Arkadaşlar bunlar da taklacılar. üç yüz liradan başlıyor.
Bırakın mı bunlar?
Ne yapayım, soba getirmiş lan adam.
Arkadaşlar bak ben şunu söyleyeyim de burada konuşacak kimse yok. Yani bana videolarda diyorsunuz da niye fiyat sormuyor? Sormaya gerek yok. yüz yüz elli liradan başlıyor. Ama iyi kuş da yok. Heh. Dayımın kuşu takla atmadı. Yeri beğenmedi herhalde.
Selamünaleyküm.
Ben sönerim dayı. Hayır, yüz milyon aldım, yüz elli milyon diyorum işte. Abi karnı verirsin. Buyurun. Dört ekmek parası.
Kaç çay? Bir çay mıydı? Verek bir tane daha.
Yok hiç, hiç kuş yok pazarda. Ha şuranın biraz dolabı.
Erkekli bir tane lazım erkek.
Bak hele bir tane aynalı dişi buldum, yerdedir, çandır değil. Bir gözü kör ama güzel. Ya Nihat dayı bu deliyi götür ya. Giderken bunu da götürün ya. Niye dayı?
Çek dayı. Hala çek.
Fiyatlar ne?
Fiyat değişiyor abi. elli liradan başlıyor, iki bin liraya kadar var abi.
Hangisi elli lira?
elli lira bu elindeki. Al beş yüz, yedi yüz elli, yedi yüz. Değişiyor abi bunlar. Sana beş yüz olur.
iki bin lira olan hangisi?
iki bin lira kalmadı abi, sattım.
Dişi var mı? Dişi güzel bir dişi.
Bulamadım. Abi abi kocası var. Dişi bu var. İşini görüyor, bir gözü kör ama. Yakalama. Bir gözü kör. Bebek gibi dişi. Al.
Nereye gitti ya?
Bir gözü kör ama.
He Kadir, merhaba, merhaba.
Selahattin abi nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ya öyle kısa bir çekim yapıp gideceğim.
Hoş geldin. Gel bir çek bakalım, hadi bir çek.
He.
Çoktandır görüşemiyoruz.
Fırsat buldukça geliyorum ya Selahattin abi.
Gel abi, gel her zaman gel.
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi iyidir kardeş, sen ne yapıyorsun?
İyidir vallahi. Ya kuşları satmışsın çoğunu.
Yaramaz. He, çoğunu sattım yine, iyi kuşlarımız var kardeş.
Sen bereketli adamsın, satan ya.
Ya ben satarım abi, benim işim satmak.
<laughs> Parayı buldun bugün o zaman.
Ya parayı bulmayla ilgili değil abi. Bizimki para olsa da olur, olmasa da olur.
He. Selahattin abi fiyatlar ne şimdi?
Abi vallahi şu uçurduğum kuşlar, sakarlar uçurduğum kuşlar çitine bin lira istiyorum abi.
İşte ne?
He, benim uçurduğum kuşlar izletmeli veririz. Yani ki buraya getirdim ama götürür izletir de veririz.
Arkadaşlar bak hani kuş alım satımlarına bize ulaşın. Selahattin abiden alır yollar size.
Ya izleterek Kadir veriyor işte, biliyorsun sen de biliyorsun.
He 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 yo biliyorum abi.
Alan memnun değilse geri getirsin parasını ver arkadaş.
Selahattin abi sakar ne kadar? Sakarın fiyatı ne kadar?
Abi şu sakarın fiyatı bin lira abi. Sakarların çiti bin lira abi.
Tek mi o? Yok çifti.
Yok çit abi çit.
Şami?
Şam'ı tek beş yüz lira abi. Orijinal yakalama sahibi belli. Sahibine verilmemiş bir kuş.
Allah Allah.
O bir, bir de mavili var. Bozuklu bir mavili var yanında. O da sahibine verilmedi o kuşlar.
Senin kuşların güzel abi.
Ya benim işim alıp satmak. Hadi istediğin gibi çek.
Arkadaşlar görüyorsunuz bir tane yakalama Şami tek beş yüz lira.
Oyuncu bizim bizim emlakçının oyuncusu.
Şimdi kaçan maçan da şimdi Selahattin abi gidiyorum.
Ortada yaklet var ya bak. O oyuncu işte o. Tam öğretmen o.
Selahattin abi pazarın tadı hiç yok ha.
Pazarın tadı ya bayağı harcadılar kardeş.
Onu değil bak oradan buraya gelene kadar iki üç günün tezgahı güzeldi.
Evet.
Senin bir kişi daha vardı, bir kişi daha vardı, üç kişi.
Evet. Kuş yok ki piyasada kardeş. Şu an herkes seyrettiriyor. Herkes kurnaz olmuş artık. Yani biz eskiden böyle, yani şimdiki olan kurnazlığı biz görmedik. Eskiden biz ne yapardık? Getirdik sözümüz para ederdi. Şimdi öyle değil. Millet şimdi öyle bizi bıktırdılar. Anladın mı? Biz garantili veriyoruz. Götürüyor kuşu, hasta ediyor, geri getiriyor. Yok uçmadı diyor. Halbuki yalan söylüyor. Bizim gözümüzün önünde, yani biz bildiğimiz uçurduğumuz, sen biliyorsun uçmadı mı bizde uçmuyor.
Tabii.
He. Adam bizi kandırıyor. Adama yüz elli liraya kuş veriyor. Adam geliyor diyor ki yemin ediyor namusuma iki yüz elliye aldım diyor. Şahit gösteriyor. E yüz elli, e yüz ellime ver diyor. Böyle namussuzları sen ne yapacaksın?
Abi Selahattin ne yapacaksın abi? İrtibatını keseceksin.
Keseceksin abi, tezgahımıza yaklaştırmıyor abi. Bizim bizim sözümüz özümüz para kardeşim. Bizim sözümüzün para etmediği yere bize kimse yanaşmasın.
Ya diyor elli milyonluk kuş için ben niye ağlıyorum? Beni niye eğitmiyor? Kahpe.
Vay be Selahattin abim demek öyle.
Öyle kardeş, bazen dertliyiz yani, derdimizi de döküyoruz kardeş.
He. <laughs>
İnsanlar var ya artık şey olmuş, cin olmuş. Adam diyor ki bana öğretmen, öğretmeni veriyor adama.
He.
Götürüyor. Uçuruyor, cücüğünü terbiye ediyor, sonra geliyor ne diyor biliyor musun? Ya abi diyor ya benim orada yapmıyor ya diyor. Lan cücüğünü terbiye etmişsin, nasıl yapmıyor bu? Aradan bir ay geçmiş.
Bahane bulacak ya. Ba he, bahane bulmak istese bahane çok ha.
Bahane bulacak. Ya bunları da yaşıyoruz ha.
He.
Yani öyle bazı bazı kuşçular kuşçu değil yani. Bizim zamanımızda öyle bir şey mi vardı ya, biz kuşa var ya en az iki yumurta şey veriyorduk. İki yumurtayı gördükten sonra kuş kendini yerine alır.
Evet.
Ondan sonra yapmaya başlar kardeş. Yani öncülerimiz var, veriyoruz mesela adama yapmıyor, başka bir arkadaşa veriyoruz. Adam bütün millet beş yüze veriyorsak adam beş bin lira veriyor, bu sefer almaya kalkıyor aynı kuşu.
Ben bu sefer bugün hiç pazarı beğenmedim abi.
Bugün vallahi ya yok abi, güzel kaliteli yok ama ben kendi uçurduğum kuşları getirdim buraya.
Kuşlara hiç bir, de, bir tane sağlık, güzel kuş yok. He.
Bu hafta benim kuşum yoktu kardeş. Ben kendi uçurduğum kuşlar. Bir de ak kapıdan tutulmuş iki tane kuş. Bir de bu arkadaşımızın eğitmeni, öğretmen.
Şam'ı en son, Şam'ı en son ne olur Selahattin abi?
Vallahi en son dört yüz liraya olur abi.
Arkadaşlar bak arayın beni, alta numaramızı koyacağım.
Bak Şami'yi de bir göster abi, iyi kaliteli bir kuş.
Selahattin abiden kuş alak. Selahattin abiden kuş alak, size şehir dışına da yollarım.
İstediğin yere de yolla kardeş.
İsterseniz bak hele Adana, Adana desen.
Ben o kuşu denemeden sana vermem, sana da başkasına gönderttirmem ha. Ben o kuşu denerim, her şeyini görürüm.
Evet.
Ne varsa sana söylerim, önü, arkası, yanı söylerim ben sana, öyle gönder.
Yok eğer hani diyorum alacak kişi Adana'daysa hani gelsin damda izleriz.
Ya o biliyor ben sana nasıl bir kuş vereceğimi, anladın mı? Onlar da bilsin yani bunu.
Tabi tabi. Arkadaşlar bu çekimimiz de böyle buraya kadar. Yok pazarda doğru düzgün kuş yok. Selahattin abi var mı son söylemek istediğim bir şey?
Bütün herkesin Müslüman aleminin Ramazan bayramını kutluyorum. Hepsi, herkese, bütün kuşçulara, bütün eşe, dosta, tanıyan tanımayan herkesin bayramı mübarek olsun. Allah yardımcılar olsun.
Sağ ol abim senin de. Sağ ol, sağ ol.